Arkadaşlar bugün size her insanın kendisine sorması gereken dokuz tane sorudan bahsetmek istiyorum. Bu dokuz soru o kadar önemli ki tek tek bu soruları yazın, üzerine düşünün, bu sorularla birlikte kendinizi şöyle bir iç yolculuğuna çıkarın. Şimdi nedir bu sorular? Hemen ilk soruyu veriyorum. bir. Benim yeteneğim nedir? Allah hepimizi özel yaratmış. Hepimizin ayrı ayrı yetenekleri var. Çoğu insanın kendi yeteneğinin ne olduğunun bile farkında olmadığını görüyorum. Düşünün şöyle, sizin yeteneğiniz ne? İnsanlar size ne diye geliyor? Ne danışıyor? Ne istiyor? Ne talepte bulunuyor? Ve neyi çok rahat, çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz? Ve siz yetenek ve becerilerinizi keşfetmeden bir noktaya gelemezsiniz. Önce ilk sorumuz şu: benim yeteneğim nedir? İkinci önemli sorumuz, mutlu muyum? Mutlu musunuz, mutsuz musunuz? Düşünün. Gerçekten mutlu musunuz? Mutlu mu görünüyorsunuz? Herkes sizi mutlu zannediyor ama mutsuz musunuz? Neden mutsuzsunuz? Ve mutluysanız neden mutlusunuz? Mutsuzsanız neden mutsuzsunuz? Mutlu olmayı nasıl başarabilirsiniz? Ne yapmak sizi mutlu eder? Bulduğunuz cevapları not edin ve üzerine bir düşünün. Üçüncü sorumuz, hak ettiğim yerde miyim? Ben daha iyi bir yerde olabilir miyim? Yoksa daha iyi yerleri kendime layık görmüyor muyum? Bir şeyleri hak etmediğimi mi düşünüyorum? Kendimi yeteneksiz, beceriksiz mi görüyorum? Kimseyi suçlamadan sadece kendinize bakarak hak ettiğiniz yerde misiniz, değil misiniz? Hak ettiğiniz yerde değilseniz niye değilsiniz? Siz aslında kendinizi nasıl görüyorsunuz? Nelere layık görüyorsunuz? Ya da kendinizi neye layık görmüyorsunuz? Bunun üzerine de mutlaka düşünmeniz lazım. Dördüncü önemli sorumuz, kendimi affettim mi? E, çoğu insan bırakın başkalarını, öncelikle kendini affetmiyor. Kendimle ilgili, kendime bakış açımla ilgili mutsuzluğum ve memnuniyetsizliğim varsa kendimi affetmem mümkün değil. Şimdi benim hatalarım, eksiklerim, kusurlarım var ama ben her şeyimle kendimi ne kadar seviyorum? Kendimden ne kadar memnunum? Bu konuda kendimize bakış açımız nedir? Bunun üzerine de düşünmeniz lazım. beş. Kendim için en son ne yaptım? Hep başkaları için bir şeyler yapıyoruz. Ama şöyle bir bakın, durun ve düşünün. Kendinizi mutlu etmek için ne yaptınız? Yapmadınız mı? Bir şeyler yapın, yapmaya başlayın. Bu da çok önemli. Bak bunu da üzerine düşünmeniz lazım.
altı. Mutlu olmayı hak ediyor muyum? Ediyorsun tabii. Her insan mutlu olmayı hak ediyor. Ama sanki mutsuz olmak bizim kaderimizmiş gibi, ben zaten mutsuz olmak zorundaymışım gibi bir bakış açısı var. Yok böyle bir şey. Gerçekten hak etmediğini düşünüyorsan bir problem var. Bununla ilgili de kendine bir bak. Ne durumdasın? Bunu bir düşün. Mutlu olmayı herkes hak ediyor. Sen de hak ediyorsun. yedi. Bolluk içinde yaşamayı hak ediyor muyum? Birçok insan sanki zengin olursa insanların kendini sevmeyeceğini, zenginlerin hırsız olduğunu, zenginliğin kendine yakışmadığını, maalesef bilinç altında bu tarzda yanlış mesajlar vardır. Parayla ilgili, zenginlikle ilgili, bollukla ilgili. Kendinizi bu konuda nasıl görüyorsunuz? Bolluk içinde yaşamayı hak ediyorum ya da hak etmiyorum. Ne düşünüyorsunuz? Niye öyle düşünüyorsunuz? Bunun üzerine de kafa yormanız lazım. sekiz. Arzu ettiğim üretkenliğe, verimliliğe sahip miyim? Aslında hepimizde muhteşem bir potansiyel var ve ben onu ne kadar değerlendiriyorum ve kullanıyorum? Kullanmıyorsam niye kullanmıyorum? Eksik olan ne? Neyi tam anlamıyla Allah'ın bana verdiği potansiyellerde neyi tam anlamıyla ortaya koyamıyorum ve niye koyamıyorum? Bunun üzerine de düşünmeniz lazım. dokuz. Etrafına sevgisini yansıtamayan insanların kendini sevmediğini gördüm. Onun için biz sevgimizi yansıtabildiğimiz ölçüde kendimizi sevmeye başlıyoruz. Sevgiye layık olduğunu düşünen, sevilmeye layık olduğunu düşünen insanlar sevgilerini daha çok yansıtıyorlar. Etrafıma sevgimi, coşkumu aktaramıyorsam, yansıtamıyorsam bir şeyler eksik. Neden eksik? Bu eksiklik nereden kaynaklanıyor? Bunun da üzerine düşünmeniz lazım. Bu sorularla beraber mutluluk adına kendinize çok güzel ipuçları yakalayacaksınız. Potansiyelinizi çok daha verimli kullanmaya başlayacaksınız. Ben bunun garantisini veriyorum size. Lütfen hemen videoyu gerekirse baştan bir daha izleyin. Durdura durdura not ala ala ve oradan çıkardıklarınızla beraber kendinizle ilgili bu sorular ışığında bir yolculuğa çıkın. Ve bu yolculuğun neticesinin ne olduğunu da bana bildirin. Yorumlarınızı bekliyorum bu konuda. Videomu beğendiyseniz WhatsApp'tan dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.